Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Traffic Rider oynuyoruz. Daha yeni yükledim, evet. Ee, sizlerle daha yeni başlamak istedim. Kariyere giriyoruz ve birinci görev. Hepinize merhaba. Traffic Rider'da bu birinci bölüm. Ve arkadaşlar e, size bir şey diyeceğim. Minecraft videosu iptal oldu. Minecraft'ta çünkü bir şeyler oldu. O yüzden Minecraft videosu gelmeyecek. Onu söyleyeyim yani, ikinci bölümü beklemeyin. Hadi artık. Aa. Güzel. Bu videodan sonra ne geliyor? Şarkımız. Hala yetmiyor lan. Uf, şunu isterim biliyor musun? Ne ama biz daha buradayız ha. üç, yirmi beş. Yükselt. Tamam, biliyoruz ya. Hadi bakalım. Pardon arkadaşlar. Pardon arkadaşlar.
Neon bir'le Süpermarket Pet Günleri geldi. Kasım'ın rengi değişti. yirmi üç yirmi beş Kasım'da Neon
Girdi reklamlar işte. Ciddi misin lan? Oo. O biraz zor. Evet. Çok yapayım.
Merhaba. İşte bu. İşte bu. Of. Bu para yetmiyor. Ay, ne güzel. Neyse. Görev mi kasak? Bence de görev kasak. Yağmurlu. Görevler yavaş yavaş alınıyor. Çünkü zamanlar azalıyor. O zaman daha yeni girdik ama on altı saniye kalmış. on dört, on üç. Hop. Bunu işte. Geçer misin abi? Önümü kapalı, ne yapayım?
Yeni Schwarzkopf Krem Suprem. Her adımda yıpranmaya karşı korur. Hayal.
Reklam ne oğlum ya?
Bu kupadan hadi bakalım beş bin yapalım, hadi beş bin. Görevi diğer videoda yapalım. Hiç yapmayalım. Bu daha yeni Traffic Rider videomuz. Bu yeni Traffic Rider videomuz. Yani o kadar da iyi değilim. O yüzden bence ilk önce şu sonsuzluğa bir alışalım. Ondan sonra görev kasmaya gireceğiz. Ondan sonra görev kasmaya gireceğiz sizlerle. Diğer oyunumuz da böyle böyle sıra sıra gidecek işte. Diğer videomuz oyun videosu olarak ne olabilir? Düşünelim bakalım. Benim aklıma geldiğinde ben size söyleyeceğim. Şu trafiğe bakar mısın? Aynı İstanbul'daki gibi. Neyse. Diğer videomuz da ya abi Minecraft cidden çok güzel ama ya. En çok video, en, yani benim videolarda en çok izlenen Minecraft. E ben Minecraft çekmek istiyorum aslında. Ama yükleyemiyorum. O deneme sürümüydü ve siz deneme sürümünde istiyorsanız sıfırdan başlayabiliriz ama. Tam sıfır. Çünkü sildim oyunu. Şimdi deneme olduğunu biliyorsunuz ya. Hani. Diğer oyunumuz oyun videosu ne olabilir? Ben bir düşüneyim, size cevap vereceğim. Çünkü niye sessiz kaldım ama. Yorumlarda beni linçlemeyin. Çünkü ben daha yeni öğreniyoruz. Ne yapalım? beş bin yaptık şunu.
Allah çarpacaktık orada. Minecraft hadi Minecraft. Deneme sürümü. Minecraft oynayacağız. Bayağı izlendiğini ben de biliyorum. Oy! İkisinin arasından geçtik. İkisinin arasından geçtik. Combo yaptık orada. Combo. Yes. Camını. Oh.
Well, you take a tap in in these circumstances. Lovely cushioned header.
Güzel. Yetmiyor. Yetmiyor. Yet artık yet. Yet. Ne oynayalım lan? Gücü maxladım. Bunu maxladım. Ya bu, bu, bu iyi motor ya. Hadi lan bakın sıra, sıkıyorsa gelsin dördüncü görev. Hadi bakalım. Kaşınıyor. Her şeyi maxladım. Sıkıyorsa gel görev. Şey zaman oldu uğraş. Anam çarp, çarptım orada ya. Şey alırken. <coughs> Oh.
Çarptım. Son anda. Ya abi çok az kaldı. Çok az kalmıştı. sekiz aracı kırk saniyede kıl payı geç. Kolay abi ya. Bu bir. Ananı. Oğlum altı olmuş. kırk saniyede geçti ama şu an. Lan nasıl olmadı o? Ya abi. Eyvah. İşte bu. Oğlum. <laughs> Ya reklam çıkma. İşte. <coughs> beş. Burak şeyi güzelmiş. Oğlum üç bin liram vardı abi, bir de bunu alamıyorum. Bir diyor bana bir de bunu öneriyor. Lan deli. Ben daha bunun şeyini yapmadım. Bak bu renk iyi. Bu renk iyi. Şu renk iyi. Bu renk iyi oğlum. Görev oğlum, bu görev neymiş? on beş aracı altmış beş saniyede kıl payı geç. Oğlum güzel olur ya oğlum abi ya. Mesela bu on beş, diğeri sekizdi. Aha bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Altı size bunlar. Kolaydı yani.
Güzeldi bu da. Hiç zorlanmadım. Yani hiç zorlanmadım işte. Lan bir altın aldım. Görevimiz neymiş? iki kilometre mesafeyi elli saniyede kat. Oha. iki kilometre. Hiç az değil yani. Hiç az değil. Kilometre elli saniye. Yani hiç çarpmayacaksın. <coughs> Hiç çarpmayacaksın. Burada bir şey. Çok hızlı gideceğiz. Traffic Rider videosunu sevdiniz mi? Sevenler lütfen aşağı bir abone ve like atmayı ve yorumlarda abi bu Traffic Rider videosunu sevdim yazsın. Hayır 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 hayır. Çok az kaldı, çok az kaldı, biraz daha dayan. Ay son anda. Son bir saniye kalmıştı. Son bir saniye kalmıştı. Bak bana yine bunlar geliyor. Ya çık oğlum, sen bana reklam vermeyeceksin. Sen bana reklam vermeyeceksin. dört kilometre mesafe doksan beş saniyede dikkat et. E oha yani oha. İyi bari buradan gidebiliyoruz. Ben yemişken combo yapayım. Bak bunlar da sırf çarpayım diye diğer tarafa geçmeye çalışıyor. Lan arabalar, ben sizden daha zekiyim. Yiğidim. Lan arabalar, biz sizden daha çok akıllıyız. Yiğidim. Bunda iki kilometre kaldı. Biz nasıl yapacağız bunu? Dedim. Çarptık gittik ama. Lan kırk beş ne? Yeah. Bir kilometre kaldı lan hadi. otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz bir ne lan? Tövbe tövbe. Arkadaşlar sakın otuz bir kilometre kullanmayın. Çünkü çok kötü bir şey. O sırada ben. Az kaldı ve saniye de az kaldı. Yani çabuk olun. Çabuk, çabuk, çabuk. Çabuk. Olmadı. Oy.
Yedinci seviye. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bak şimdi böyle böyle böyle. Şimdi adam bana bunu veriyor. Bana bunu vereceğini ben buradaydım. Ne diyeyim? Oğlum. Aldım bunu. Güç maksimum. Manevra maksimum. Bin liram kaldı. <laughs> Şimdi ne alayım? Boyama mı alayım? Yok dur, boyama boyama. O zaman bunun bir rengini değiştiririz abi. Ne yakışır buraya? Şu. Yok ya şu. Bu daha iyi. Evet güzel. Bitecek zamanında ulaş. bin beş yüz güzel. Bu şeyli. Lan bu saniye ne? Çıldırdım mı oyun? Saniye ne lan? yirmi saniye ne lan? yirmi ne yeter bana? Hiç. Bir yağmurlu hava. Aa dur, diğer oyunumuz şey olsun. Dur dur dur. Döner ustası var ya. Döner ustası. Evet o o. Onu oynarız, ona geçeriz. Döner oynuyoruz. İyi böyle. Lan çıkın. Ne oldu? İşte bu.
Anadolu Sigorta'yla sağlığınız güvence altında. Seçili sağlık poliçelerinde on iki aya
Bu ne lan? Kapat yürü git. Ya. İlerleme neymiş? İyi, güzel. İki tane şeymiş. Yok. Gerek yok. Evet arkadaşlar ben kapatıyorum. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve seviliyorsunuz. Görüşürüz. Ve bay bay.